Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde bomba senaryo gerçekleşiyor. Artık yeni bölümde İbaret yılda büyük değişimler olacaktır. Halis öncelikle her şeyi öğrenecektir. Seyran her şeyi anlatacaktır. Peki bundan sonra nedir olacaktır? Videomuza geçmeden önce Yılı Çapkını dizimizin analiz videolarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öncelikle şunu söyleyelim ki yeni bölümde Seyran Halis her şeyi anlatacaktır. Halis bunları anlamaktan sonra Seyranla Feride boşanma oyunu yapmasını emredecektir. Seyran'a Ferit'e boşanmak istediğini söyle. Onun gözünü korkut diyecektir arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.